Selam millet, ben Clash of Clans forumlarından Emre. Sizinle beraber Tek Tür Saldırılar bölümünün ilk bölümüne, Tek Tür Saldırılar serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle az önce saldırdım, tekrarını göstereceğim. Öncelikle Barbar'ın şeyine bakalım. Arkadaşlar saniye başına hasar 14, isabet puanı 65, eğitim maliyeti 60 iksir, 3 seviyede. Şu an gerçekten az. Hareket hızı 16, eğitim süresi 20 saniye, favori hedef her şey, tekli hedef hasar türü. İşte hemen gösterelim saldırımızı. Bakalım güzel mi? Görüyorsunuz dağınık saldırı yapmışım ve bu zaten fazla güçlü olmayan defanslara karşı çok iyi bir taktik arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz bunları. Gerçekten çok iyi bir taktik barbarla dağınık saldırı yapmak. Aslında büyü de kullanacaktım ama kullanacak bir şey kalmadı. Hani barbarlar her yeri yıktı. Gerçekten çok toplu bir saldırıda çok güçlü, yenilmez olabiliyorlar. Yani tek kullanmanız öneririm yani. İyi saldırıyorlar gerçekten. Gerçekten de iyi para kastırıyorlar size. Özellikle iki seviye üstü barbarlarda çok işe yarıyor. Bir seviyede denedim ben, fazla iyi olmadı. Zaten benim barbarlarım da 3 seviye. O yüzden güzel oluyor. Ve buradan da 14 kupayı kapmış bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.